Şirin, ne bu halin? Kaza mı geçirdin? Kim yaptı sana bunu? Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam gel. Gel buraya. Otur. Otur. Otur, su getiriyorum hemen, tamam mı? İç şunu. İç şunu. Tamam. Geçti. Geçti, tamam mı? Şirin kim yaptı sana bunu? Şirin söyler misin kim yaptı sana bunu? Tamam. Tamam lütfen ağlama. Tamam mı, geçti. Ben buradayım, tamam mı? Bak bana. Ben buradayım, tamam mı? Geçti. Ne yapıyorsun? Taksi çağırıyorum, hastaneye gidiyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Şirin ne yapıyorsun?
Hastaneye gidemem.
Ne demek hastaneye gidemem ya? Ağzın burnun darmadağın olmuş Şirin, görmüyor musun?
Tamam bir dur ama hastanelik bir şeyim yok. Dur bir.
Şirin! Ver şu telefonu. Kimden korkuyorsun sen? Şirin, ben buradayım. Ben senin yanındayım. Tamam mı? Bak kimseden korkmana gerek yok. Ben buradayım. Kimden?
Kapı niye açık Yasemin?
Ha sucu bidonu taşırken açık unutmuşum ya.
Dikkat et ama İstanbul burası. Kapı açık bırakılır mı? Hazırsın galiba, çıkalım mı?
Cem ben...
Pardon.
Efendim hala. Ne? Ne diyorsun hala sen? Ne zaman sen iyi misin?
Çok korktum Cem, çok. Hala elim ayağım titriyor. Eve bir geldim. Aklımı kaçırıyordum neredeyse. Tansiyonum da fırladı. Ortalık birbirine girmiş. Hiç iyi değil.
Tamam merak etme, geliyorum ben hemen.
Ah, hiç gelme oğlum. Niye geleceksin? Olan olmuş işte.
Geliyorum dedim hala. Hadi kapattım. Aksiliğe bak.
Ne oldu?
Halamın evine hırsız girmiş.
Ya halan iyi mi peki? İyi değil mi?
İyi iyi bir şey yok ama çok korkmuş. Yasemin çok özür dilerim. Benim gitmem gerek halama.
Tabii ki gideceksin Cem.
Telafi edeceğim ama söz.
Hiç sorun değil. Gerçekten sen git hadi.
Tamam görüşürüz.
Şirin? Şirin?